Herkese merhabalar. Bu videodaki analiz olarak ise sizlere aracı değişkenin proses modelleriyle nasıl analiz edileceğinden bahsedeceğim. Proses modelleri Hayes tarafından geliştirilmiş bir makro, aslında bir plugin, yani bir ekleme. Bunun nasıl yükleneceğine dair bir videomuz kanalda yer alacak. Oradan nasıl yükleyeceğinizi öğrenebilirsiniz. Bu modeller kısaca bahsetmek gerekirse yükledikten sonra regresyon altında yer alıyor ve bu şekilde gördüğünüz gibi proses ismi altında yer almakta. Bu modelin bir farklı anlayışı var. Bir p değeri üzerinden her şeyi açıklamaktansa bootstrapping yöntemini kullanarak bir güven aralığı içerisinde bir değer hesaplıyor. Daha sonra bir güven aralığı hesaplıyor ve bu güven aralığına dair değerler eğer sıfırı içermiyorsa bu aslında sizin hipotezinizi desteklendiğini gösteren bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Ya Hayes'in yaklaşımı dediğim gibi bir p değerinin varlığını, bu sıfır nokta beşin altına çıktı, oley her şey çok güzel, hipotezim desteklendi, sıfır nokta beşin üzerinde çıktı ve her şey yok oldu, bitti gibi bir anlayıştan çıkartıp bir güven aralığı hesaplamak üzerine gidiyor. Hayes'in proses modelleri çok karmaşık modelleri test edebiliyor. Programı indirdiğinizde karşınıza templates diye bir P D F dosyası çıkacak. Buradan aslında bir sürü modeli görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi işte mediated moderator'lar, yani aracılık ılımlaştırıcı ve ılımlaştırıcı aracılıklar gibi, moderated mediation'lar gibi çok daha karmaşık, bizim bugüne kadar en azından yapamadığımız, yapsak da çok fazla hataya yol açtığımız analizleri bu yeni yöntemle yapabilir hale geldik ve daha güvenilir ve geçerli olarak yapabilir hale geldik. Ama bizim bu e, video altında anlatacağımız basit bir aracılık analizi. O da P D F'e baktığımızda model dört diye geçiyor. Modelin ne olarak geçtiğini bilmeniz önemli. P D F'e bakıp bulmanız önemli çünkü analizi yaparken bu modeli girişini yapmanız gerekiyor. Hızlıca burada tabii aracılık değişkeninden de ben yine bahsedeyim. Ancak aracılık değişkeninin ne olduğunu tam olarak anlamak istiyorsanız daha detaylıca anlattığımız bir videomuz var. Onu da kanalda e, aracı değişken nedir ismi altında aratırsanız bulabilirsiniz. Yine bu videoyu tam olarak anlamak istiyorsanız S P S S ile aracılık analizi nasıl yapılır diye basit regresyon analizi vasıtasıyla yaptığımız bir e, analiz var. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü proses modelde bu analizleri yapıyor ve asıl yorumlamalarını o videolarda ben değinmiş durumdayım. Şimdi aracılık analizi dediğimizde aslında bizim bir değişkenimizin, burada zeka, bağımlı değişken üzerinde, sınav notu üzerindeki etkisinin arada yer alan bir değişken üzerinden gerçekleşeceğini biz varsayıyorsak bir aracılık e, ilişkisinden bahsediyoruz.
Ve bu analizi yapmanın dört temel koşulu var. İlk önce zekanın sınav notu üzerindeki etkisini, ardından çalışma süresinin sınav notu üzerindeki etkisini, sonra ikisini bir arada alıyoruz ve burada zekanın sınav notu üzerindeki etkisinde, yani şurada bulduğumuz değerde bir değişim bekliyoruz, kötüleşme bekliyoruz beta katsayısında ve anlamlılık değerinde. Dediğim gibi tüm bunların ne olduğunu daha detaylıca bir şekilde S P S S'te aracılık analizi nasıl yapılır videosunda değindim. O yüzden üzerinde tekrar durmayacağım. Sonra zekanın da çalışma süresi üzerindeki etkisine bakıyoruz. <clears throat> Process model bunların hepsini yapıyor ve bunları ek bir şekilde indirect effect'in de nasıl, indirect effect'i de hesaplıyor ve bu değeri de bize veriyor. Aynı zamanda Sobel teste de burada yer vereceğim. Çünkü process model direkt size Sobel testinin sonuçlarını da veriyor. Peki biz bu analizi nasıl yapıyoruz? Analyze kısmına geliyoruz. Regresyon seçiyoruz ve buradan da process. Doğru bir şekilde yüklediyseniz burada process ismi altında göreceksiniz. Buraya bizim değişkenlerimizi atıyoruz. Peki nasıl atacaksınız? O da şu. Aslında gidiyorsunuz, burada yapacağınız modeli buluyorsunuz. Ve burada aslında modelde x bağımsız değişkenimiz, yani bizde nedir bağımsız değişken diye bakarsak göreceksiniz. Zeka. Zekayı atmanızı bekliyor. Gidiyoruz x'e, zekayı atıyoruz. Tekrar geliyoruz. M'miz aracı değişken. Buraya aracı değişkenimizi atmamızı bekliyor. M'ye gördüğünüz gibi çalışma süresini atmışız. Ve Y'miz de bizim e, bağımlı değişkenimiz. Y'ye de gidip bizim buradaki bağımlı değişkenimiz neydi? Sınav sonuçlarıydı. Onu atmamızı bekliyor. Dolayısıyla bunların hepsini atıyoruz. Burası e, tavsiye edilen değerler değişmekle birlikte bunları değiştirerek çok fazla bir şey değiştiremezsiniz. Toplamda sizin örnekleminiz içinden kaç kere bootstrap, yani kaç kere bootstrap örneklemi seçmesine dair bir rakam. Bu çok değişir e, ama genel itibariyle beş bin sayısının yeterli olduğunu söylüyorlar. Burası önemli. Şu P D F dosyasından hangi modelse sizin test etmek istediğiniz o modelin rakamını seçiyorsunuz. Bizimki dört nolu model olduğu için dört rakamını seçtik burada. Options'a gelip Effect Size, Sobel Test, Total Effect modeli seçmeniz gerekli. Buna ihtiyacımız olmayacak zaten. Onu çıkartalım şimdi. Continue diyebilirsiniz. Şuraya bir bakayım. Burada önemli bir şey yok. Bu bizim ilgili değerleri nasıl vereceğiz? Sonra percentage halinde mi yoksa artı bir eksi bir standart sapma halinde mi? Burası önemli değil. Burası da yanlış hatırlamıyorsam belli bir karakterin üzerindeyse eğer değişkenliğin sıkıntı çıkarabiliyor. Genelde öyle kullanmayın ama öyleyse de bunu işaretleyip continue dediğinizde yanlış hatırlamıyorsam analizinizi yine yapıyor. Okey diyelim. Şimdi bir süre alacak ve analizimizi tamamlayacak. Karşımıza aslında bizim ilk ve şey analiz olarak bahsettiğim S P S S üzerinden regresyon analizinde yapılan işlemin aynısını yapacak.
Ama bunun bir özelliği var. Daha sonra bize bir de indirect hesaplaması yapacak. Indirect hesaplamasını program kendi algoritması üzerinden bir güven aralığı vererek yapacak. Dolayısıyla bu asıl bizim özelliğimiz olarak ortaya çıkıyor. Şimdi ilk önce burada hemen bir ilk şeyden bahsedeceğim. Sobel test. Sobel test çok meşhurdur aracılık analizi yapıyorsanız. Bunu internette zaten arattırırsanız Sobel test diye karşınıza ilgili rakamları girip Sobel testi sonucunu alabileceğiniz bir sürü web sitesi ve Excel dosyası çıkıyor. Ama program şöyle bir rahatlık veriyor. Hiç onlarla uğraşmadan direkt size şu Normal Theory Test for Indirect Effect dediğimiz noktada Sobel testinizin sonucunu veriyor. Eğer şuradaki p-value sıfır nokta beşin altındaysa Sobel testinin sonucunda bulduğunuz şey aslında bir aracılık, e, anlamlı bir aracı değişken olduğunu size gösteriyor. Biz de sıfır nokta beşin üzerinde çıktığı için aslında bir ortada aracı değişken olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla eğer hipotezimiz, beklentimiz araştırmamızda bir aracı olmasını beklemekse büyük ihtimalle karşılayacağımız sonuçta proses sonuçlarında yine aracı olmayan bir değişken olacak. Çünkü bu prosese göre birazcık daha rahat bir analiz. Yani burada sıfır nokta beşten yüksek bir şey bulup proseste aracı değişken bulmamız zor. Ama burada sıfır nokta beşin altında bir şey bulup proseste aracı değişken bulmamanız olası. Tamam. Şimdi bakalım biz nasıl yorumlayacağız bu birazcık karmaşık gözüken aslında çok basit bir şekilde bizim daha önce yaptığımız analizlerin sonuçlarını veren tabloları. Şurada gördüğünüz şeyler, ilk önce şuradan başlayayım. İşte Y değişkenin sınav sonuçları, X değişkeninizin zeka ve M değişkeninizin çalışma, çalışma süresi olduğunu bize söylüyor. Beklediğim, bizim girişimizi yaptığımız. Örneklerimizin kaç taneden olduğunu size söylüyor. Ve şuraya geldiğimizde aslında bizim daha önce yaptığımız basit lineer regresyonu yapıyor. O da ne? Çalışma süresine bakın. Outcome karşısında yazan çalışma süresini bağımlı, zeka ise bağımsız ne yapmış? Bir değişken olarak kabul etmiş. Ne dedik? Çalışma süresini bağımlı, zeka ise bağımsız. Yani şu modeli test etmiş ve bu modelin sonucunda da bulduğu şeyi size söylemiş. Diyor ki buradaki katsayı, bizim hani beta katsayısı değil mi? Coefficient katsayısı işte. Bu katsayı onun üzerindeki etkisini söylüyor. Burası da bunun anlamlı mı anlamsız mı olduğunu söylüyor. Dolayısıyla sıfır nokta beşin üzerinde olduğu için ne demek bu? Bizim bu ikisi arasındaki ilişkimiz anlamsızmış. Anlamsız olması bizim istemediğimiz bir şey. Dolayısıyla daha en baştan patlamış olduk. <laughs> Bunu görmenizi hiçbirinizi istemem eğer böyle bir şey test ediyorsanız. Normal şartlarda biz burada bir anlamlık bekliyoruz. Şurada verdiği iki değer, şöyle bir basayım o yazı gitsin. Şurada verdiği iki değer bizim proses modellerinin bir özelliği olarak o güven aralığındaki bir değer olarak kabul edebileceğiniz şeyler. Biraz sonra da ne olduğundan ve nasıl okumamız gerektiğinden bahsedeceğim. Ondan sonra ikinci bir regresyon modeli çalıştırıyor. Burada ne yapıyor? Sınav sonucunu bağımlı alıyor. Hem çalışma süresini hem de zekayı bir arada ne yapıyor? E, analize sokuyor. Aslında bundan önce bakmamız gereken şu. Sınav sonucunu bağımlı aldı ve zekayı bağımsız değişken olarak aldı. Yani o da nedir? Sınav sonucunu bağımlı aldı ve çalışma, zekayı bağımsız aldı. Yani şu modeli test ediyor.
Bu modelin testi bize diyor ki evet, zeka şu katsayıyla ve anlamlı bir şekilde, şurası da anlamlı söylüyordu hatırlarsanız, sınav sonucu üzerinde etkili. Bu bizim istediğimiz bir şey. Daha sonra hem çalışma süresini yani aracı değişkenimizi hem de zekayı bir arada e, sınav sonucunun bağımlı değişken olduğu bir modelde iş, işin içine sokuyor. Ve burada bakın gördüğünüz gibi anlamlıkta bir bozulma oluyor. Bu da aslında aracılıkta bizim beklediğimiz bir şey. Yani buranın anlamsıza dönmesini istiyoruz biz temelinde tam aracı istiyorsak. Ya da anlamlı olmasını ama şu değerden daha kötü, yani sıfır nokta beşe daha yakın bir değer olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla böyle olduğunda biz bir aslında neden bahsedebiliyorduk hatırlarsanız bir önceki videoda. Aa evet, burada bir aracılık olabilir deme şansımız oluyor. Ancak en baştan biliyoruz ki şuradaki değerlerden artık bir aracılık yakalayamayacağız. Ancak varsayalım ki yakalayabilirdik. Burada gösterilen hala bizim için çok iyi bir şey olacaktı. Çünkü diyecektik ki evet, zeka anlamlı bir şekilde burada etkiliyordu. Ancak biz ne zaman ki bunu da işin içine soktuğumuzda aracı değişkenimize bu anlamlılık gitti. O zaman ne demek bu? Büyük olasılıkla şu demek olabilir. Zekanın bunun üzerindeki etkisi büyük olasılıkla çalışma süresi üzerinden ortaya çıkıyor. Ama bunu da bize aslında program söylüyor. Nerede söylüyor? O da şöyle birazcık aşağı inerseniz tam olarak söylediği yer işte bakın burası. Indirect effect of X on Y. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir p değeri yok. Dediğimiz gibi Hayes aslında p değerinin çok makul bir şey olmadığını, bunun yerine güven aralıklarının hesaplanması gerektiğini söylüyor. Bootstrapping yapılarak. İşte o güven aralığının hesaplandığı yer de burası. Şimdi bu yer şöyle yorumlanıyor. Eğer şu iki değer arasında bir sıfır yer almıyorsa, bakın eksi sıfır nokta yüz kırk yediden sıfır sekiz yüz kırka yer alan aralıkta bir sıfır değeri var mı? Evet, maalesef var. Eğer bu aralık bir sıfır değerini içeriyorsa sizin aracılık testiniz anlamlı değil demektir aslında bizim eski yorumumuzda. Eğer burası bir sıfır değerini içermiyorsa, yani bir tarafta eksi bir tarafta pozitif bir değer yer almadığı müddetçe sıfır değerini içermeyecektir. O zaman diyecektik ki evet, bir aracılık etkisinden bahsedebiliriz. Şimdi bunlar nedir? Hızlıca da bunların aslında tezlerinizde, e, makalenizde nasıl göstereceğinizi söyleyeyim. Total effect of X on Y dedi aslında daha önce hesapladığımız şuralarda yer alan işte on beş nokta altmış bir değeri. Bu ne biliyor musunuz? Bu şu. Bizim modelimizde şöyle gelirsek zekanın sınav notu üzerindeki etkisi. Yani şuradaki değerin katsayısını söylüyor orası bize. Ondan sonra bakalım başka bize ne söylüyor. Direct effect X on Y ise bize şunu söylüyor. İşin içine biz bunu da soktuğumuzda buradaki katsayı değeri ne oluyor? İşte onu söylüyor. Peki biz bunları nasıl anlamamız gerekiyor? Şöyle anlamamız gerekiyor. Gelip şuraya baktığınız zaman şu değer var ya, işte bu değer bizim için en önemli değer. Çünkü bu bizim aslında bağımlı değişkenimizin, yani şunun Bunun üzerinden bunu etki etme katsayısı. İşte biz bunun aslında en önemlisi bu. Bunun çalışma süresi üzerinden sınav notunu etki etme katsayısı ki aslında o da buradaki değerle buradaki değerin çarpımından elde ediliyor bu arada. Bunun üzerine etki etme katsayısı eğer anlamlıysa, yani proses modele göre eğer şu iki değer sıfır içermiyorsa o zaman diyecektik ki evet, burada bir aracılıktan bahsedebiliriz. Ve bu aracılığın tam olarak ya da kısmi aracı olup olmadığında şuradaki değerlerin değişiminden, yani bu anlamlının tamamıyla anlamsıza dönüp dönmemesinden söyleyebilecektik. Ancak şu anki haline baktığımızda maalesef bir aracılık etkisinden bahsedemiyoruz. Bu arada bu şuradaki değerlerimiz bizim standartize edilmemiş değerlerdir. Eğer standartize edilmiş değerleri kullanmak istiyorsanız şuradaki Completely Standardized Indirect Effect of X on Y'ye bakmanız gerekiyor. Proses modelin e, aracılık etkisi bu şekilde test ediliyor ve bu şekilde yorumlanıyor. Umarım yeterince açık olabilmiştir. E, eğer yeterince açık değilse belki ilerleyen zamanlarda yeni bir videoyu anlamadığınız yerleri açıklamak üzere, daha doğrusu anlatamadığım yerleri daha net bir şekilde açıklamak üzere e, çekebileceğim. E, çünkü önümde bir süre zaman olacağını düşünüyorum. E, İşlerim birazcık daha rahatladı son zamanlarda. Umut ediyorum ki proses model üzerinden bu analizler işinize yarayacaktır, işinizi görecektir. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi önümüzdeki süreçte birazcık daha video çekme şansım olacak. Abone olursanız bu ilerleyen videoları da takip etme ve görme şansınız olacaktır. Hepinize tezlerinizde ve makalelerinizde başarılar diliyorum.